Gerçeklik oyunu. <laughs> Ben Türkçe bilmiyorum. Prime yayının sebebi bilseymiş, çok teşekkür ederim. Yayın tarzını tamamen şuna çevirmemi ister misiniz? Bakın dur, X-Files değil de ee, Ruhi Çenet korkunç müzik. Arkadaşlar bakın, uzaylılar var ve bunu size kanıtlayacağım. Arecibo gözlem evinden Arecibo message yollanıyor zamanında. Burada bakın bu insan, tamam mı? Dikkatli bakın. Çığlık atırım ekrana şimdi. <laughs> O sesi olur gibi. Arkadaşlar bakın. Bakıyor musunuz? Bakıyor musunuz arkadaşlar? Bu insan vücudu. Bu ne bu? Ne bu oğlum? Bakıyorsunuz ama görmüyorsunuz oğlum. Anca böyle bakıyorsunuz oğlum. Neye bakıyorsun? <laughs> Bu gerçek değil bu arada. Bunu söyleyeyim. Bu yollandı. Bunun cevabı var falan diyorlar. Dur. Message e, reply. Bu gerçek ama şu gerçek değil. E, diyorlar ki işte bu insan D N A'sı, bu insan vücudu, işte bu e, şeyler, gezegenler, bu güneş sistemimiz falan filan diyorlar. Bunlar uzaylıymış bu da. Uzaylı yollamış, bu da uzaylının güneş sistemiymiş falan gibiymiş bir şeylermiş yani. Ama önemli olan şey şudur ki ee, bazı kabileler vardır. Bakın ciddi bir mevzu bu, dalga geçmeyin. Bazı kabileler vardır. Mesela Karabasan kabilesi, sırt üstü yatarsanız geceleri gelir üzerinize biner. Üzerinize biner. Bir de göte basan kabilesi vardır. O da yüzüstü yatarsanız göt tarafınıza çıkar. Tehlikelidir. Yana basan yoktur. Göte basan şakası geliyor yedi yüzüncü kez. Ama güzel şaka bu arada. Kimse kusura bakmasın ya. Güzel şaka. Bunu ben icat ettiğim için çok kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Neyse, ünlülerin ölümüne devam edelim. Allah'tan ünlü değiliz oğlum.
Minimum
Yani ünlü olsan abi arkanda biri var. Arkamda biri yok arkadaşlar. Kim o? Yeldar Doğan, hoş geldin aramıza. Teşekkür ediyorum. Bir tanesin canım, bir tanesin. Çiko gelmiş. Çiko hoş geldin. Ne düşünüyorsun Çiko? Gel sarıl ya oğlum, gel. Yavrum benim. Keşke maymun bebek sahiplenmek legal olsa da bir tane maymun bebek baksam ya. Şuna bak ya. Şu tatlılığa bir bakar mısın oğlum? Çiko'nun muza ihtiyacı var. Benim şu an gücüm Çiko'ya muz almaya yetmiyor. Ee, abone olursanız Çiko'ya Şey yapabiliriz. Muz alabiliriz. Ay bak çok mutlu oldum. Mutlu olunca böyle suratına vurur. Emzireyim. Ne oğlum emziririm lan ben Çiko'yu, ne var? Peder Burket Çiko'ya muz demiş. Bak Peder Burket Çiko'ya iki tane muz yolladı. Çok teşekkür ediyorum. Bak Çiko çok tatlı bir hayvan. Çok uysal. Bakın şimdi. Aa bak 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 ne kadar sevinç, ne kadar sevinç. Bak aa ya işte böyle bir hayvan bu da ya. Peder Burke Şikirtel elli üçe üçüncü seviye bir iblis olma şansı tanımış. Çok teşekkürler Peder Burke'cim. Şikirtel umarım dördüncü ayını... Çiko biraz sert tutuyorsun ama yavrum. Öyle yapma Çiko. Böyle bir hayvan bu da işte. Çok mutluyuz. Çok mutlu. Sadece ara sıra çok sinirleniyor. Onun da sebebini bilemiyoruz artık. Neden olduğunu yemin ediyorum ki bilmiyorum ama mutlu bir hayvan. Çiko ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bıraksana. Çiko dur. Çocuğum. Oğlum dur dur. Çiko. Çiko dur oğlum. Dur yavrum. Evladı dur. Ne koyacağım şimdi? Allah Allah. Doktor Bay hoş gelmiş. İkinci seviye dönüşmüş.
Ee, alo doktor mu? Efendim benim biraz zihnimde problem var. Ee, en yakın akıl hastanesine en acil, ivedi bir şekilde yatırılmak istiyorum. Orada doktor var mı? Aranızda doktor var mı? Biraz psikopatlaşmaya başladım. Ben çünkü içimde dört beş farklı ses duyuyoruz.
Peki Zadezilla versus Çiko Kong. Zade Zadezilla versus Çiko Kong kim alır? Çiko Kong mu alır? Ya bırakın bu işi. Zadezilla alır oğlum. Çiko Kong. <laughs> Çiko Kong ne kadar tatlı bizim Çiko Fox Turkish ya. Ne oluyor oğlum? Bence Zadezilla. Çiko alır, bir abone basıyorum. Allah Allah. Peder Burke dur dur. Bende de bu var. İnsanlar bana abone olunca şey hissediyorum ben. Sanki böyle yemek paralarını almış gibi hissediyorum. Hiç abone olun diyemiyorum ben yayında ya. Hiç donate atın diyemiyorum. Sanki donate atarlarken şeymiş gibi hissediyorum. Böyle işte son ekmek parası, böyle tam ekmek alacak.